Arkadaşlar merhaba. 7 numaralı çember uzunluk testinin soru çözümüne hoş geldiniz. 24 santim uzunluğundaki iki tane özdeş mavi çubuk. Yani hocam doğru mu anladık? 24 burası, 24 burası, doğru anlamışız. Peki çapı gördük mü? Gördük. Çapı gören açının 90 derece olduğunu hatırladık mı? Evet. Buraya 90 derece koymamız gerekiyor. Peki 24 birimlik çubuğun bir tanesini yerine yazdım. Bunu yazmak istemiyorum şimdilik çünkü iki parçadan oluşuyor burası şu şekilde. Kaç kaç ayrılacak birazdan çıkacak açığa. Bakın 25 santimlik yeşil çubuk. İşte çıktı açığa. 7, 24, 25 özel üçgeninden burası 7'dir. 24 birimlik toplam uzunluğu 7'si bende olduğuna göre 24'ten 7 çıkarsam 17 burası olur. Neyi soruyor? OD parçasının uzunluğu nedir diyor. Sevgili arkadaşlar burası yarıçap. Burası yarıçap. Yani O noktası üçgenin hipotenüsünün tam ortası. Tam ortası. Orta nokta deyince aklımıza ne gelir? Orta nokta deyince aklımıza orta taban gelmeli. Bakın şu şekilde AB'ye paralel çektiğinizde orta taban olursunuz. Buna paralel çekmişsinizdir, bu şekildedir. Peki orta taban olduğuna nasıl emin olabildim? Çünkü tam ortadan çektim arkadaşlar. Hocam ortadan çektik. Tamam, iyi, güzel. Ama buranın orta nokta olduğuna emin misiniz? Arkadaşlar orta taban olduğunu bilmek için orta noktaları birleştirmek lazım. Haklısınız böyle. Ama orta noktalardan bir tanesini biliyorsanız ve tabana da paralel çekiyorsanız yine orta taban olduğuna emin olabilirsiniz. Bakın 90'a 90 ikisi de aynı doğruya dik olduklarından, yani BC'ye dik olarak ikisi de indiği için bunlar kesinlikle paraleldir. Orta taban olduğuna eminsiniz. Ha ne oldu? Orta noktaya gelmiş oldunuz. 24'lük mavi çubuğu 12 12 bölmüş oldunuz. Tabii ki de burası 12 oldu. DC'nin kaç olduğunu az önce söylemiştik biz. Evet, 24 birimlik toplam çubuk vardı değil mi arkadaşlar? Bu 12'ymiş zaten, orta tabanmış. Ben neyin peşindeysem 12 de burası tabii ki dedim arkadaşım. 7 varken ne kaldı? 5 kaldı. Peki şurası kaç birim? Orta taban olduğu için 24'ün yarısından 12 birimdir. Ha 12 12 5 12 13. Tabii tabii tabii. Şöyle de diyebilirdim değil mi? Bunu bu şekilde birazcık geri alıyorum müsaadenle. Hocam zaten en baştan 24'e 24 vermişler. 45 45 niye yazmıyoruz? Niye yazalım? Çünkü 90'ımız vardı. Ve mavi çubukların eşit olduğunu da bize söylemişti. 45 45 90 tabii ki de. Şu şekilde dikimizi indirince ama orta taban olduğunu açıkladım ya ben size. Yine orta taban olduğunu açıklamak zorundaydım. Bir şey değişmeyecekti. Orta taban olduğunu anladıktan sonra bir hamle küçülür. Şöyle küçülür. 24'ün yarısı 12 orta taban. 45 90 45 küçük üçgeninden burası da 12. Tabii ki de 12 12 ortaya indiği için burası da 5 5 12 13. Çok da küçülmüyoruz. Yani çok basit bir şey görmüş gibi oldum bir anda 45'i kaçırdığımı düşününce. Yani 45'i kaçırsam da kaçırmasam da sorunun çözümü çok küçülmedi. Tamam, bu kadar bu sorumuz. OD 5 12 13 üçgeninden 13 gelmiştir arkadaşlar. Geçtik sorumuzu.
2 numaralı sorumuz diyor ki arkadaşlar eş iki tane üçgen verdim ben sana diyor. Arkadaşlar eş demiş, ikizkenar dememiş. Desin mi? Demesin. Zaten belli. Yarıçapları gösterdim ben sana. Yarıçaplar birbirine eşit. Aynı çemberin yarıçapı. Bu üçgen ikizkenar. Eş olan iki tane üçgen olduğuna göre bu da ikizkenar olmak zorundadır. Şimdi şurası çemberin yarıçapı. Burası çemberin yarıçapı. Alfa diye buradan başlayalım arkadaşlar. İkizkenar üçgen bulduysanız açı isimlemede önceliği oraya verebilirsiniz. Üçgende açıda da konuşulmuştu böyle şeyler. Dolayısıyla alfaya alfa olduğu için 2 iç bir dış, burası 2 alfadır. Ne yaptım? 2 iç bir dış yaptım. Pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Evet, 2 alfa burası. İkizkenar olduğunu anlattım ben. Arkadaşım bak, zırt pırt aynı şeyleri söylemeyelim. Burası ikizkenar. Eş olduğu için bu da ikizkenar tabii ki de. Bu 2 alfa buraya gelir tabii. İşe yarayacak mı bilmiyorum da geliyor yani oraya. Peki bu da ikizkenarlık aynı şekilde 2 alfa 2 alfa eş üçgenler olduğu için buraya alfa kalmıştır. Açıortay geldi. Evet, açıortay geldi. Açıortayı gören öğrenci ne yapsın? Hemen kazanım hatırlasın. Şurası kaçmış? 4'müş. Burası kaçmış? 5'miş. Gel onları koy yerine. 4, 5. Biz açıortayda biliyoruz ki 5'e 4 olduğunda da 5M'ye 4M gibi yansıma kuralına göre bunları yazabiliyorduk. Evet. Yani sen buraya 5M dediysen buraya 4M diyebileceksin. 5 bölü 4, 5 bölü 4 sağladık. Koldan yola, koldan yola oran sağladık. Şunlara kol dediğimde, bunlara yol dediğimde sağlanıyoruz. Evet. Şimdi 5M burası. 5M burası ikizkenar demiştik zaten. Yani şuradaki 4 artı 4M'yi 5M'ye eşitlememiz lazım seninle. 4 artı 4M eşittir 5M. M eşittir kaç? Bu tarafa attık, bir M kaldı, 4 oldu. Yarıçap nedir? 4 kere 5'ten şuradan söyleyeyim 20'dir. Çemberin yarıçapı kaç santimdir? 20 santimdir dedik. Sorumuz tamamdır. 3 numaralı sorumuz katlamış arkadaşlar. Katlamalarda söylemiştik yani katlama ve açılma halleri yan yana olacak. Tek şekil. Altın kuralımızdı. Tek şekil kullanalım demiştik. Şimdi ben gideyim sağ tarafı ya da sol tarafı birini kullanayım bunlardan. Geldim çemberi şu şekilde tamamlamaya çalıştım. Böyle nokta nokta size de tavsiye ederim arkadaşlar. Söylüyorum hep çünkü bir yeri yanlış çizdiğinizde bozup düzeltmesi kolay olur. Tamamını silmek zorunda kalmayız. Hadi geri açalım artık. Şöyle yaptık. Evet, buradaki oh demiş 5'tir demiş burası. Şuraya yazdık 5'imizi. Buradan da O'dan C üstüne 3'müş. Ha, sen bu 8'i geri açtığın için buradan buraya sen yine 8 olacaksın. Mecbursun. Heh, merkez, merkez, merkezden yarıçapa. Şöyle. Kaç? Merkezi gördüm, yarıçapı söyledim. 8 ile 5'in toplamından 13 oldu. Benim yarıçapım 13 olursa ben merkezden B'ye ya da A'ya birine çekersem şöyle tahmini bir merkezden 13 göstermiş olurum. Tabii ki de burada da aynı şey var. Burayı kullanıyoruz. Burada gösterelim 13. 13 var, 5 var. 5, 12, 13. Merkezden dik atmışsın. 2'ye bölelim, bölelim. 12 de buraya. 12, 12, 24'tür AB kirişinin uzunluğu. Bu kadar.
4 numaralı sorumuz arkadaşlar. Raşit öğretmen. Raşit hocam selamlar, sevgiler, saygılar. Matematik dersinde öğrencilerine aşırı etkinliği yaptırıyor. Ve sonunda soru soruyor. BC'si 7 olan bir dikdörtgen çizecekmişiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz hemen yine. Şöyle bir kapatıyoruz. Bir tane dikdörtgenimiz var. Oturttuk dikdörtgenimizi. Biraz uzunca oldu ama umarım sorun çıkmaz. Biraz da inceleyelim şöyle. A, B, C, D sırayla yaptım bunları. A, B, C, D sırasıyla döndüm arkadaşlar etrafında. A merkezli AB yarıçaplı çember çiziniz. A merkezli AB yarıçaplı çember. Böyle geldim. AB yarıçap olacak. Bunu tuttum. A'yı merkez, AB'yi yarıçap alacağım arkadaşlar. Böyle güzel mi? Olmaz. Yarıçap AB olacak. Küçül. Biraz daha küçül. Yani fena değil. İyiyim iyiyim. Peki o zaman EC1. E neresi bu arada? E. CD'yi kestiği nokta E arkadaşlar. Çemberin CD'yi kestiği nokta şurası E. Zaten başka nokta ekstradan gelmedi. Burası olacaktı. Neresi olacaktı? 1 burası. Ve 7 birimlik BC uzunluğunu da zaten söylemişti. Şurası 7'dir. Hemen başlayalım arkadaşlar. A merkez olacaktı. Bu çemberi güzel oturtamadım. A merkez gibi durmuyor. Hemen çok az geri çekeceğim şöyle. A'yı merkez gibi şu an görebiliyor muyum? Biraz daha mantıklıyım, evet. Arkadaşlar bakınız. Şöyle tuttum. Gidiyorum gidiyorum çember yayı üzerinde. Bana ne verdi? E noktası verdi. Bu E noktasındaki bilgiyi boşuna vermedi. Bunu kullanmak için merkezden E'ye çizip yarıçap gösterelim. Ve yarıçapa da R diyelim. Yarıçap R olduğunda burası da yarıçap kadar olduğu için hani nereden biliyorum yarıçap olduğunu? Sana AB yarıçaplı çember çiz, A'da merkez olsun demişti. Buranın yarıçap olduğunu biliyorsun. Ona R dediysen buna da R diyeceksin elbet. Gel şöyle dik indirelim aşağıya doğru. Ya da indirmeyeyim, dur hiç gerek yok. Buraya R dedim zaten ben şu anda. Yukarıya da R demiş olduk. Dikdörtgen olduğu için R eksi 1 kaldı. Çünkü 1 burada var. 7 de karşıya geçti. Evet, 7'yi görünce arkadaşlar uyanık olalım. 7-24 özel üçgenimiz vardı. 7, 24, 25. R 25 alsa R eksi 1 de 24 olur. 7, 24, 25'i sağlarız. Tamam. Sorumuz bu kadar demek ki. D noktasının çembere en yakın olmasını istiyormuşuz arkadaşlar. D çembere en yakın olacaksa şu şekilde olmalıdır. Yani yarıçapımızı 25 bulduğumuza göre burasının hepsi 25 ise D'den çember üzerindeki bir noktaya gidene kadar 18'e ihtiyacımız var. Çünkü 18 7 daha 25 tamamlayabilir. D'nin çembere en kısa uzaklığı 10, kaç? 18 dedik. Arka sayfaya geçtik. Arkadaşlar 5 numaralı sorumuz özdeş iki tane iletki demiş. Kenar uzunluğu 2 demiş. Kısa kenar uzunluğu şöyle görmektesiniz. Uzunluğunu kaç vermiş? 1, 2, 2, 5. 5'te diğer tarafına doğru 10. 10 vermiş diğerinde.
Hocam merkezden teğet noktasından geçiyorduk. Öbür merkeze doğru doğrusal oluyorduk. Evet, yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu hamleyi gördüğümüzde ilk önce, yani soruyu okumadan bile öncelik verebilirsiniz bu hamleye. İki tane teğet çemberlerin merkezleri tam teğet noktasından doğrusal olarak birleşiyordu. Bunu çok kez de açıklamıştık. Hatta şöyle göstereyim, bir kez daha açıklamış olayım. Kısa kenar 2, kısa kenar 2. Burası 5, burası da 5. Aynı şekilde 5'i bir daha göstereyim. 1, 3, 5. Şu şekilde toplaya toplaya gittiğinizde arkadaşlar iletki simetrik merkeze kadar, diğer tarafına da doğru da 5 tabii ki de yazabilirsiniz. Burası da aynı şekilde 5. İkizkenar üçgenlerin diklerini yukarıdan aşağıya doğru atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum size. Evet, ikizkenar üçgen dik attım. Şuraya geldim. Evet, şimdi şu şekilde açıklayacağım. İzleyiniz. Merkezden teğete gidilmiş mi? Evet, diklik var. Merkezden teğete diklik var. İki tane dik doğrusallığı yakalamış, 180 dereceyi getirmiş. Yani merkezden merkezden birleş, teğet noktasından geçersin. Bu şekilde 180 ile bu doğrusallık açıklanabilir. Şurası 90 mıdır? Arkadaşlar öyle bir şey söylemiyor. İletkileri yerleştirmiş ama dik çarpacak şekilde yerleştirdim demiyor. Şurası da dik aynı şekilde. Neden buranın da dik olduğunu söyledim? Bir açı gezdireyim. Alfa 90, beta. Beta hepsi değil bu arada. Sadece sağ taraf. İletkinin olduğu yer 90. Şimdi 5 5 ikizkenar üçgeninden burası da alfadır şu şekilde. Alfa 90, beta tabii ki de yine 90. Ha. Şöyle oluyoruz arkadaşlar. Burası 360 derece değil mi? Evet. 360'ı bulmak için sana 90 90 şöyle iki tane 180'i zaten vermiş. Geriye 180 kalıyor. İki tane beta ile iki tane alfa 180'i getirebilir. Yani 2 alfa 2 beta 180 derece. Üçgenin iç açıları 180 olduğuna göre 2 alfa 2 beta 180 olmalıdır. 2 alfa zaten varsa 2 tane beta şu açılara kalmıştır. İkizkenar olduğu için de beta beta yerleşebilir. Alfa beta varken burası 90 olur. Evet. Yani şu şuna paralel verilmiş mi verilmemiş mi diye baktık. Verilmemişti. Buraların beta beta olduğunu, bunun 90 olduğunu açıklayarak gittim ki hiçbir soru işaretiniz kalmasın arkadaşlar. Şu anda sorumuz çok basit bir şekilde benzerlikle gelir bu saatten sonra. Çünkü 2'ye 2 ikizkenarında dik attığınız için x bölü 2 x bölü 2 eşit parçalara ayırmışsınızdır. Evet, küçük üçgenin 90'ı 2 görüyor. Bölü büyük üçgenin 90'ı 5 görüyor. Eşittir. Küçüğün alfası x bölü 2 görüyor arkadaşlar. Bölü büyüğün alfası burayı görüyor. Burası zaten yarıçap uzunluğu 4 görüyorsunuz. Şurası 4. Belli. Yani 3, 4, 5 var aslında sizin elinizde. Kimin karşısını yazıyorduk? Alfanın. Alfanın karşısı kaç? 3. İçler dışlardan 3 kere 2 6 eşittir 5 çarpı x bölü 2 diyebilirsiniz. Peki burası içler dışlar 2'yi karşıya ver. 2 kere 6 12. 5'i de her iki tarafı bölerseniz x eşittir 12 bölü 5 bulursunuz. Şıklar ondalıklı arkadaşlar. 2 ile genişletelim. 24 bölü 10 olsun. O da 2,4 diye gelsin bize kolayca. Ne diyordu? İletkilerin birer köşeler arasında uzaklık olan x'i soruyorum diyordu. Edirne dedik. Diyor ki aralarında 14 metre uzaklık var arkadaşlar. İki tane direk.
Şurası 14 metre. Bakın dikkat ettiyseniz gergin bir tel var. Yani bu direklerin konumları değişmiyor. Bu telimizin 14 santimlik yerden uzunluğunu alıp buraya koyabiliriz. Ne diyor size? Sıcaktan bir miktar genleşme yaşadı. Aşağıya doğru sarktı diyor. Bu sarkma sonucunda da dikkat etseniz bu şekilde bir çember oluşturuyormuş. Yazın sıcaktan bir miktar genleşmekte, orta noktası birbirine yaklaşmaktadır. Aralarında yani ACB noktalarından geçen bir çemberi yukarıda aradım, aşağıda vermişler arkadaşlar. Aşağıda ACB noktalarından geçen çemberin yarıçapı nedir diyor. Tabii ki de konumlar değişmediği için, direklerin durumu aynı olduğu için bu şekilde düşünülebilir. Merkeze kadar gidelim arkadaşlar. C orta noktaydı sonuçta. C ortada olduğu için merkeze gidiş vardır buradan. Tabii ki de merkezden ortaya geldiğimize göre kirişe dik atıp ikiye bölmüşüzdür. Şu şekilde. 14 birimlik kirişimiz 7 7 burada ayrılmıştır. Şurasına şurasına 1 diyeceksiniz. Neden? Çünkü 1 metre yere yaklaşmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi telin orta noktası düz iken burada da sarkmış konumda iken aradaki bir birim yaklaşmadan bahsediliyor. Yere bir insin ki yaklaşabilsin, değil mi? O halde şuraya da A derseniz eğer A artı 1 sizin yarıçapınız olur. Burada da gösterirseniz burası da yarıçaptır. Burası da A artı 1'dir. Bu da 7, 24, 25 üçgeninin ta kendisidir. Hiç de Pisagor'a gerek yok. Bu sık sık karşımıza çıkan özel bir üçgen zaten. Yarıçapımız 25 oldu. Yarıçap nedir dedi? 25'tir dedik. Hemen yukarıya çıkmış olduk. Ece bir çizim programı kullanarak çember ile çember dışındaki doğru parçasını çiziyor dedi arkadaşlar. Sonrasında aşağıda bakın yarıçapı 2 katına çıkaracak, yarıçapı 3 katına çıkaracak ve konumlarla ilgili bilgiler veriyor bize. İlk önce 2 katına çıkartmamızı istiyor. Şimdi yarıçap R kadarken 2 katına çıkartmak demek 2R yapmak demektir. Peki bu direğe göre benim konumum ne olacak? Aşağıya iniyorum. Diyor ki teğet olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Burası önemli. Üçüncüsünde de uç noktalar çember üzerine gelecek şekilde. Bakın çok özel, çok güzel bir soru gerçekten de. Çemberimizi hafiften biraz daha konumlandıracağız şöyle. Buraya teğet olduğunu söylüyor bize. Teğetliği sağlayalım. Evet, çizimimi güzelce yaptığımı düşünüyorum. Buradan teğet noktasına gideceğim tabii ki de. Çünkü teğet noktasına gidişimiz her zaman diktir. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Şurası R, yarıçap iki katına çıktığı için burası da bir R olsun ki toplamda 2R verebilelim. Şimdi üçüncü ve son bir çember çizeceğiz arkadaşlar. Evet, ömrümüzü yiyecek gibi duruyor soru. Çember birazcık büyük olması gerekiyor çünkü. Evet, uç noktaları bunun konumuna gelecekmiş böyle. Bakayım. Çok kötü çizdim. Biraz büyük küçülmem lazım değil mi? Küçüldüm. Ya ben niye ağlanıyorsam değil mi? Sen orada kağıtta uğraşıyorsun. Ben burada hazır uğraşıyorum. Ağlanmamam lazım. Evet. Biz sınava girdik arkadaşım. Tabii ağlanırız yani. Lütfen yani. Buradan böyle yeter. Yeter. Abartmaya gerek yok. Uç noktaları A ve B olsun. Bu şekilde. Üçüncü ve son çizdiğim çemberin yarıçapı 3 katı olacak diyordu. Şimdi buraya R diyeyim ki 3R gelmiş olsun. Başlangıçtaki R'nin 3 katını 3R olarak sana göstermiş olayım. Tamam olduk. Ne diyordu? Uç nokta arasındaki ne diyor? Doğru parçasının uzunluğu 10 birim diyor. Veriyor.
10 birimmiş. 5 buraya 5 buraya tabii ki de ayırdık. Nereden biliyorsunuz hocam? Merkezden gelmişsin, dik atmışsın. İkinci çemberde teğetlik vardı. O dikliği oradan anlamıştık değil mi? En büyük çembere baktığında da orada dik attığında da kirişi ikiye bölmen gerekeceği için 5 5 diyebilirsin. Bu en büyük çemberin yarıçapı kaç R kadar? 3R kadar. Bu da en büyük çemberin yarıçapı değil midir? Öyledir. Buraya da ne diyeceğiz yine? 3R diyeceğiz o halde diyeceğiz şöyle. Haydi Pisagor'a diyorum. 2R 5, 3R Pisagor'unu yapıyorum. 3R'nin karesi 9R kare eşittir. 2R'nin karesi 4R kare artı 5'in karesi 25 demişimdir. 5R kare attım bu tarafa. 5R kare eşittir 25R kare 5 geldi. Durdum burada. R kare 5. Neyi sordu bana? Başlangıçta çizdiği çemberin yarıçapını yani R'yi soruyormuş. Gelmişiz sonuna zaten. Bir kök dışına alalım. Kök 5'i işaretleyip geçelim. Çok beğendim. 10 numara soru bence. 10 numara. Böyle. Düzlemde AB 12 olacak şekilde A ve B noktaları işaretleyiniz. Şimdi bir tane AB çizmemizi istiyor. Arkadaşım paragraf mı okuyorsun? Adım adım gideceksin. Okuduğunu hemen anladıysan lütfen kağıda kaleme geç hemen. Dı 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 dı. Hocam hepsini okudum. Hiçbir şey tabii ki hiçbir şey anlamazsın hepsini okursan. Bir madde okuyup hemen geçmen lazım harekete. A'dan B'ye şu şekilde birazcık küçülsem incelsem güzel olur mu? Daha iyi oldu. A'dan B'ye kaç santim? 12 santim. Tamam dedik. İşaretleyin dedi, işaretledik. A merkezli 10 santim yarıçaplı çember çiziniz. A'yı merkez alacak, 10 santim olacak. Şöyle aldık, alamadık. A böyle. Şimdi 10 santim yarıçap ya. Neye göre ayarlayacağım ben şimdi bunu? 12 santim var benim elimde. 2 santim artmasını istiyorum. Mantıklı olmak istiyorum. Arkadaşlar çizimde orantılı çizmezseniz sorunun bir tanesinde cevabı verseniz bile diğerinde başınız ağrır yani. İlla ki dikkat etmeniz gereken bir şeydir. 10 artı 2 12 bu şekilde ayarlamış oldum ben bunu. Şimdi kopyaladım bu çemberi. Niye? Çünkü hemen burada B merkezli 10 santim yarıçaplı bir çember daha istiyor. Aynı şekilde hemen yapıştır dedim. Aynı çemberi getirdim buraya koydum. B merkez olacak yine aynı arkadaşlar aynı şekilde 10 santimlik yarıçap olacakmış. Ben hazırım şekli çizdim. Bu da tamam, bu da tamam. 10 santim yarıçap. Arkadaşlar şöyle düşününüz. 10 santim yarıçap 12 olması için 2 artıyor. Hani en başta burayı 12 vermişti ya bize. Yine 10 santim yarıçap varsa 12 olması için 2 de buraya artmıştır. Eş çember çizdirdi. Zaten 10 10 belliydi. Yarıçaplardan belliydi. Ne dedik? Çemberin kesiştikleri noktaları C ve D olarak işaretleyin diyor. Tamam diyoruz. C ve D olarak işaretliyoruz. Şurası da D noktamız olsun. Şimdi ne soracak? AD, BC dörtgensel bölgesinin alanı nedir diyor. Evet, testin son sorusundayız arkadaşlar. A'dan D'ye, D'den B'ye ve C'ye geldiğimizde de şöyle bir dörtgen oluştu. Bunun alanını soruyor. Hocam çemberin yarıçapı. Evet, çemberin yarıçapı. Yarıçap kaç verilmişti? 10 verilmişti değil mi? 10 santim yarıçaplı A ve B çiz demişti sana. Peki gördüm ikizi, indim diki. Bu şekilde dikimi iniyorum ben. Şimdi 12 birimlik AB'yi söylemişti. 6 6 bölebilirsin. Şöyle bir 6. O halde göründü mü sana 6, 8, 10? Göründü.
Şimdi bu üçgenin alanını ben çok rahat bulabilirim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğim ve sana buradaki üçgenin alanını bulacağım. Yükseklik 8, taban 12 bölü 2. Hocam hesaplayalım. Evet, hesaplama gerek yok. Niye? O üçgenin aynısından aşağıda da simetrisi var zaten. Toplamdaki dörtgen alanını bulmak istiyorsan üstteki üçgenin alanını 2 ile çarp, aşağıda da aynısından var. 8 çarpı 12'den bu sorunun cevabı sana 96 diye gelmiş olsun böylece. Neredeymişiz? Buradaymışız. Evet, kendine dikkat et diyorum. İyi çalışmalar diyorum ama bu soruda enfesti. Şimdi iyi çalışmalar dedim ama arkadaşım sözel çember sorularına dikkat et. Yani bu sözlü çember soruları çok tehlikelidir. Karşılaştığın zaman onlar senin için altın değerindedir. Al üzerinde böyle bir uğraş, yani sağına soluna bak, bir debelen, vakit kaybet. Yani onunla bir akraba olmaya çalış gerçekten. Sözel çember soruları gerçekten eleyicidir. Sözellerin kralı bu çember sorularıdır, haberin olsun. Peki tekrardan görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.